Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kalp Yarası dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Hande artık ölsün ve diziden ayrılsın diyenler kanalıma abone olmayı ve bildirim tuşuna basmayı unutmayınız. Mükemmel sahnelere tanık olduk. Ayşe sonunda Hande'nin kötülüklerine dayanamadı ve Hande'yi öldürmek istedi. Ama Hande gerçekten ölecek mi? Tabii ki böyle bir şey olmayacak. Ayşe böyle bir hamle yaparak büyük bir hata yapmış oldu. Şimdi Hande bu durumu kendine hapsedecek. Hande şikayetini tek bir şartla çekeceğini söyleyecek. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirim tuşuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.